Merhaba arkadaşlar, 16. hafta spor toto tahminlerine hoş geldiniz. Yine devirli bir haftadayız. Kolay görünen bir bülten var fakat zor bitebilir ya da gerçekten kolay bitebilir. Geçen sene aynı bu zamanlar yani düşük vermişti sene sonu. Yine iki kere devretmiş fakat adam başı 5.000 lira mı 10.000 lira gibi bir para düşmüş. Yani kolay biterse, sürprizsiz biterse yine düşük bir miktar ve herkese verecektir diye düşünüyorum ama bakacağız. Şimdi ilk maçımızla başlayacağız ama öncesinde kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Takipte kalmanızı da öneririm. Geçen hafta verdiğim kuponlar 11'de kalmış. Yani doğru katlamalı bir şekilde yapılmış olsaydı yine 12, 13, 14'ü bile tutturabilirdiniz. Bu hafta ilk maçımız Beşiktaş-Sivas maçıyla başlıyoruz. Beşiktaş, ben geçen hafta berabere biter dedim ama bu hafta yine aynı performansı sağlarsa Beşiktaş alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine sizlere kupon yaptım. O kuponları da göstereceğim. Trabzon Galatasaray maçında ise arkadaşlar Galatasaray'ın bir daha puan vereceğini düşünmüyorum ve Trabzon karşısında özellikle bu maçı alacaktır arkadaşlar. Başakşehir Kasımpaşa maçında ise arkadaşlar Kasımpaşa'dan bekliyorum bir galibiyet ama tabi sürpriz göründüğü gibi, o yüzden bunu çiftliyorum. 1-2 çifte şans veriyorum. Fatih Karagümrük maçında ise arkadaşlar buradaki ilk tercihim beraberlik. İkinci tercihim ise Fatih Karagümrük. Yani Göztepe'nin Fatih Karagümrük'ü yeneceğini hiç düşünmüyorum yani. Bazen biz de bakıyoruz hani başka kuponlara, başka videolara. Geçen hafta mesela hep Göztepe, Göztepe, Göztepe dediler. Ya ben size Hatay'a verdim. Yani aynı bu şekilde olur diye düşünüyorum. Hani Göztepe'nin alacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. %40 bir oran vermiş ama belli de olmaz tabii ki. Antep Alanya maçında ise arkadaşlar <clears throat> benim buradaki ilk tercihim yine bir beraberlik olarak düşünüyorum. Ve ikinci tercihim ise Antep'ten yana 1-0 yine, yani alırsa Antep alır diye düşünüyorum.
Denizli Ankaragücü maçında ise yine buradaki ilk tercihim 0 arkadaşlar ve Ankaragücü'nden yanayım. <clears throat> Malatya Erzurum maçında ise ilk tercihimiz Malatya. Aynı performansı sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden de Malatya'ya veriyorum. Tabii ki Erzurum'dan da bir patlak verir mi? Hani bilemeyiz. Belli de olmaz. Yine de çiftlemek isteyenler Erzurum'a da verebilirler. Ama ben Malatya'yı tek geçiyorum arkadaşlar. Gençler Kayseri Spor maçında ise benim buradaki ilk tercihim Kayseri Spor. <clears throat> Yani çiftelemek isteyenler de gençlere verebilirler. Yine de verelim. Konya Rize maçında ise arkadaşlar büyük ihtimalle Konya ağırlıklı oynanmış. Zaten yüzdelerde belli oluyor. Ama ben nedense Rize'den yanayım arkadaşlar. Ve hani çifteleyeceksem eğer Konya'ya değil de beraberlik olarak çifteliyorum. Çiftelerim. Antalya Hatay maçında ise arkadaşlar yine bir beraberlik söz konusu olabilir. Ve Hatay şanslı bir durumda olduğu için yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden 0-2 olarak geçiyorum. Leicester Manchester United maçında ise normalde bu maçın hakkı Manchester United'ın. Ama diyorum ya, Avrupa maçlarında da hiç belli olmuyor. O yüzden de bunu da 0-2 olarak geçiyorum arkadaşlar. Arsenal Chelsea maçında ise yine ilk tercihim 0 ve 2 olarak görüyorum. Manchester City maçında ise ilk tercihimiz Manchester City. Tabi Newcastle'a da verenler olmuştur. Liverpool tek geçiyoruz arkadaşlar. Ve Wolverhampton Tottenham maçında ise Tottenham'a veriyorum arkadaşlar. 256 liralık bir kupon gördüğünüz gibi. Bunu da kaydedip size kuponları göstereyim. Şöyle tekrardan bakın arkadaşlar. Yavaş bir şekilde gösteriyorum ki. Özellikle 11 ve 12'den beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi <clears throat> diğer kuponları göstereceğim sizlere.
Bakalım ne yapmışız. 128 liralık bir kupon yapmışım. Beşiktaş 1-0, Galatasaray 2, Başakşehir 1 vermişim. Karagümrük maçına 0-2, Antep maçına 1-0, Denizli maçına 0-2, Malatya 1-0. Burada Gençler Birliği'ne vermişim arkadaşlar. Rize 2, Hatay 2, Manchester United 0-2, Chelsea 0-2 gördüğünüz gibi. Ve City ve Liverpool tek, Tottenham 0-2 çifte şans arkadaşlar. Bu da 128 liralık bir kupon. Gördüğünüz gibi. Normal dediğim 192 liralık bir kupon yapmışım. Ona bakalım arkadaşlar. Beşiktaş Sivas yine 1-0 çifte şans. Galatasaray'a burada 0-2 vermişim ama 2 verilir yani. Hani buradaki çifteyi alıp başka bir yere katabilirsiniz. Başakşehir maçını kapatmışım gördüğünüz gibi. Fatih Karagümrük maçı 0-2. Antep yine 1-0. Ankaragücü 0-2. Malatya 1-0. Gençler burada Galatasaray'daki çifteyi alıp burada gençlere verebilirsiniz 1-2 olarak. Çünkü Kayseri ve Rize'den bekliyorum ben bu hafta galibiyet. Konya Rize maçında ise gördüğünüz gibi Rize'ye vermişim. Hatay yine tek geçmişiz. Manchester United tek, Chelsea tek, City, Liverpool ve Tottenham 0-2 şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani bütçesi olanlar doğru bir şekilde çiftelerlerse olur diye düşünüyorum. Ve 1024 liralık bir kupon yapmışım. Ve buradaki tekleri şimdi göreceksiniz. Buradaki tek attığım maçları tek olarak görüyorum yani. Beşiktaş 1-0, Trabzon 0-2, Başakşehir 1-0 olarak vermişiz. Fatih Karagümrük 0-2, Antep 1-0, Denizli Ankaragücü maçı 0-2 çifte şans vermişiz. Malatya'ya 1-0. Yine Gençler Birliği'ne vermişim. Rize, Hatay'a 0-2, Manchester United 0-2. Burada Arsenal Chelsea maçına 1-2 geçmişiz. City, Liverpool ve Tottenham'a 0-2 şeklinde oynamışız arkadaşlar. Arsenal Chelsea maçında 1-2 oynamışım ama bunu 0-2 de verebilirsiniz.
Şimdi buradaki teklere bakalım. City, Liverpool, Rize Gençler olarak oynamışım arkadaşlar. Görüyorsunuz ve 1000 küsürlük kuponda. Aslında Galatasaray'ı tek geçebiliriz. Bu hafta niyeyse bilmiyorum, Galatasaray'a güveniyorum ben. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar 1024 liralık bir kupon. Ben geçen hafta bol sıfır bekliyordum ama belki bu hafta hani beraberlik çok olur. Hiç belli olmaz. O yüzden de bu şekilde oynanmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Geçen hafta sizlere verdiğim mesela bir kuponu örnek olarak göstermek istiyorum. Galatasaray maçında yanılmışız. Ama ben kendi kuponumda Fatih Karagümrük'e verdim arkadaşlar. Ve diyorum ya hani Göztepe ağırlıklı oynanmış diye. Ben de tuttum, Hatay maçını değiştirdim. Göztepe'ye vermiştim. Yani tek geçtim. Yani yine ben de 11'de kaldım normal kuponumda. Gördüğünüz gibi Malatya maçında çifte yakalanmışız. Denizli maçında mesela. Denizli'nin alacağını bile bile Alanya'ya vermek kötü. Aslında tahmin edebilmişiz yani. Barcelona'dan 0 hiç beklemiyordum. Ve gördüğünüz gibi 11 arkadaşlar. 11'de kalmış. Yani doğru çifteleme ile şöyle söyleyeyim. 13'e de çok güzel para verdi mesela. 13'te bir tane çifteye yakalanmış olsaydık 5 katı fazla para alacaktık. 9000 lira mı verdi herhalde? Hani 45.000 lira gibi bir para alabilirdik. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani inanılmaz şeyler oluyor. Aslında bu geçen hafta kolay bir haftaymış. Ben öyle görüyorum ama bu haftada dediğim gibi şu mesela size verdiğim 256 liralık kuponu ele alacak olursak hani buradaki tekleri doğru bir şekilde oynanırsa güzel olur diye düşünüyorum. Hani mesela Tottenham maçı Wolverhampton alabilir yani. Hani Tottenham'a da artık güven kalmamış. Yani güvenim yok ama yine de düz biter diye düşündüğüm için bunu verdim. Avrupa maçlarında bazen saçmalıyor olabilirim ama Manchester City ve Liverpool'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ki Liverpool da berabere biterse hiç şaşırmam yani. Ama Gördüğünüz gibi çok mantıklı bir kupon yapmışız. Yani 256 liralık bir kuponda. Ya Denizli'yi kapatabilirsiniz. Hani ne bileyim. Bakıyorum şurada. Başakşehir belki 1-2 değil de 1-0 berabere bitebilir. Ya Beşiktaş berabere bitebilir. Yani şöyle bakıyorum, hani fazla bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Mesela 0-2, 0-2, 0-2, 9, 10 ve 11, 12'ye 0-2 olarak geçmişim. Bunlardan bir tanesi 1 bitebilir arkadaşlar. Ama hangisi? Belki Antalya'dır. Belki Konya'dır. Hani bunları bilmek önemli. O yüzden de her zaman diyorum ya, bir yedek kupon bulundurun. Mesela 256 liralık kuponu çiftenin birini çıkarabilirsiniz. 128 liralık yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane 128 liralık yapabilirsiniz. Daha mantıklı olur yani. 2 ya da 3 maçı değiştirmiş olursunuz o şekilde. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Maçlar henüz listeye düşmediği için yani oranlı bir şekilde gösteremeyeceğim bu hafta. Bilginiz olsun. Bu haftaki kuponlarımız da bu. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. <clears throat> Seneye görüşmek üzere. 2021'de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.